Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft ikinci bölüm e, madenle karşınızdayım. Ayarlara niye girdim ya? Üf. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok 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 sevindirirsiniz. Şimdi ben e, evin yanında kömür arayıcı e, kömür arıyordum. Kömürü buldum bile. Şöyle toplayayım da. Hemen hemencik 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 hemencik. Şöyle e, bir baktım kazıyordum. E, demirler çok buldum böyle kazarken. Ondan sonra bir mağaraya düştüm. Evin ya- yakınındayım zaten. Bu bölümü madende geçireceğiz. E, diğer bölüm ev büyüteceğim. Onu geçtim. Burada lav bile buldum. Altın redstone var. E, onu onu da geçtim. O demir var. E, şurada bir şey yok. Burada da demir var ve lav var. İkinci lav. O yüzden hemen hemencik şu demirlerimizi kazalım. Demirler önemli çünkü. Set met yaparız. Şöyle. Aa, başka ne yapabiliriz? Şunu toplayalım. Ay çok acıkmışız ya, dur. Hemen şunu yiyelim bir. Ee, şuradan bir pişmiş tavuk. İyi ki almışız bak. İki tane de et aldık. Neyse boş ver. O aç, açlık kalsın. Ora neydi? Ora değildi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Güzel güzel güzel. Şu kömürleri alalım. Kömürler önemli. Ee, şunu tahtayla kazacağım. Yavaş kazıyor. Bir şey olmaz.
Ha.
Hem X P de alıyoruz. Neyse ben e, şu kömürleri toplayalım. Ee, ses gelebilir. Yanında da kardeşim Minecraft oynuyor. Şöyle. Ona ondan kusura bakmayın. Onu diyeyim dedim. Sonra bu ses nereden geliyor demeyin. O da beni bekliyor. Onun kanalında da video çekeceğiz. Onun kanalında ne yazarak, o da benim üstüme kanalı Salim Bor yazarak onun kanalında bulabilirsiniz. Benim üstüme olduğu için e, ismi be, e, o yüzden Salim Bor.
Hesabı onun olduğu için.
Sen ses çıkarma, ben de şu bölümü bitireyim. Ana kazma kırıldı. Şimdi baba şu kömürü de alalım. Fazla kömür. Az karar fazlası zarar demişler atalarımız. Şimdi şuraya ben bir malikane kuracağım. Malikane dedim de şöyle odun her daim önemli. Bak odun fazla gitmesin diye crafting'i de aldık. Şimdi baba şuraya bir kömür de yapmaya çalışacağım.
Bir tane stick yap. Meşalemiz nerede? Meşale alalım bir tane. Şimdi baba ne yapacaktık biz? Ha, şimdi şu ocaktan bir tane yap. Ocağımız var mı bizim? Varmış. Şuraya al. Ocağımız burada. Çok güzel. Şimdi tamam, sekiz tane gitsin. Sıkıntı yok. Şimdi bunlar pişsin. üç tane şey alıp e, o altınla redstone alacağım. Belki elmas da buluruz. Ne hala değil mi? Ondan sonra şu etleri pişireceğim. Odun çok çabuk gidiyor nedense. İki, son bir tane de odunlarımı geri alacağım zaten. Şuraya bir tane de chest yapacağım. Haydi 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 haydi. Çıkarsa çok güzel olur. Çıkarsa on numara olur. Haydi. Çıktı. Zaten diğerine yetmeyecek. Şuraya bir tane chest yapsam olur mu ya? Şimdi gereksiz itemları oraya atarım. Fazla da odunumu harcamak istemiyorum. Çünkü odun kısıtlı. Ee, şimdi şöyle ne o demirler lazım. Odunlar şimdi bizim için çok önemli. Şöyle yapalım, siz de rahat görürsünüz. yirmi bir tane kömür. Kömür daha toplayacağız. Ee, ondan sonra etlerimiz burada kalsın. Onlar olmadan yapamayız çünkü. Ondan sonra acıma. Şimdi baba ne yapacaktık? O on altı demir al. Daha demir var. Şuralarda bir yerde var demir de. Şimdilik toplamıyoruz. Şimdicik ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bir tane demir kazma yapıyorduk. Şimdi o demirimizi şuraya koy. Yaşam ortamı koyduk. Kurduk resmen ya. Koyduk ne? Meşaleyi geri alacağım çünkü. Bir daha bir daha odun harcamak istemiyorum. Ya arkadaş bu ne?
Uuu, demir. Demir çok oluyor nedense madende. Ee, kömürden daha çok çıkıyor. Şeyde e, kolay e, mod ko- e, normal yani kolay da değil.
Ama gözüme
Şöyle. Hay ben senin. Örümcek geliyor, örümcek baba. Onu gebertmemiz lazım. Şu lavı kapatmam lazım benim. Çok güzel. Hatta onu niye kapatayım la? Alırım ben. Obsidyen, obsidyen yaparım. Hatta diğer e, kova yapacağım ben. Kova, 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 kova. İki tane şeyimiz lazım. Sekiz taneden şuraya koy da iki tane alayım, gerisini alacağım zaten. Şu taraftaki lava alayım. Oradaki lavda bir şeyler olabilir çünkü. Şöyle baba, şimdi buradan çıkıyor. Üstüme şey tam iki çok güzel. Çık çık çık. Ay ben senin gibi lavın. Şuradan çıkacağız mecburen. Ay kim var? O iskelet canavarı mı? Kaç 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 kaç, yemek yemeden yoksa biz canımız yenilenmeyecek. Belli oldu. Bir tane bifteğimiz vardı, onu alalım. Haydi baba canım dol. Burada pusuya mı yapmış? Şu lavdan bir kısmını alsam onun üstüne dökerim de.
Şimdi onu da aldık. Şimdi bunları da aldık. Şuraya çıkıyor mu? Korkuyorum biraz. Vay arkadaş, biz ne şanslı adamız ya. Burada da lav var. Şu demirleri de alalım da. Her tarafta lav kaynıyor. Şimdi şuradan iyi yok. Tamam, yolumuzu yaptık. Şimdi şuradan çıkacağız. Kaybolmayalım da şimdi ortada şey şey gibi kalmayalım. Arkadaş ne demir çıktı?
Ben görünmez oldum.
Şimdi buradan gitmiyoruz değil mi? Altta bir kısım daha var. Ama bayağı bir şey bulduk. Şimdi arkadaşlar buradaki demirleri aldık. O aşağıda gideriz şimdilik. Şuraya gidelim.
Kaç tane? otuz iki tane demir olmuş. Şurada kırk sekiz tane demir. Ondan sonracıma şöyle hemen şuradaki lavdaki şeyleri alacağım ya. Beklemeden gideceğim, alacağım. Korkuyorum biraz da lava düşerim diye. Oraya bir demir için kendime riske atmayacağım. Hadi bismillah.
Aldım var.
Ne? Altın cevheri, tamam. Ah bir de bir elmas bulsak ne güzel olur da. Ay ben bununla kırıyordum ay.
Bende bir sürü var. Gel sana vereyim.
Tamam ya, biz zengin olduk. Ay kaynar lav. Şimdi o redstone için oraya gitsem mi? Gitsem mi ben de bilmiyorum. Ay korktum. Ne oldu ya? Şansımıza bak be. Rest redstone bulduk. Şimdi ben bunun altını bir kazayım şuradan. Bir düzel ha. Şimdi o zaman ben bunu güvenlikle kazabilirim. Tamam. Elime aldığında o zaman şey olmuyor. Uuu bayağı çıktı redstone bir de. Ay elmas gibi bir şey gördüm ha. O demirler için kendimi riske atmıyorum. Şuradan çıkacağım. Ben aldım aldım altınla redstone. Yani böyle bir lapis mapis olsa güzel olurdu. Şimdi büyü yapmak için ondan lazım. Ee, kılıçlara falan yaptığımız kılıçlara büyü basacağız elbet. Benim amacım buradan bir tane lav, al lav almak. yirmi dokuz tane redstone.
Biz şimdi nereden çıktık? Şimdi bu altınla redstone'u koy. Kovayı da koy. Odunu da koy. Şimdi biz şurada bir boşaltım yapalım. Ee, dur ya, chest'e giremedik. Şöyle. Sopa lazım oldu. Sopayı atmayacağım. Şunlar da çıkarken lazım olur da neyse. Aslında fazla boşaltacağım bir şey de yok. Çıkarken lazım olur bunlar. Tamam, boşalttık. Şimdi ya arkadaş geri aldık. <laughs> Bizim acilen elmasa ihtiyacımız var. Niye? Çünkü obsidyen kazarken lazım olacak. Şu lavı da alabilsem oradaki iskelet. Ha dur bir dakika. Ay lanet olası creeper var ya. Creeper, creeper. Şimdi onu ben nasıl öldüreceğim taktiği biliyorum. Gel ban baba. Tamam, canımız üç kaldı. Bir git. üç canımız kaldı. Vallahi bir iskelet çıksa gebeririz. Ay korkuyorum ha. Ay yavaştan titremeye başladık. Enderman var. Ben buradan yavaşça çıkayım. Bir canım yenilensin. Buradaki mağarada bir şey yok. Altta gidiyor. Alta da inmek istemiyorum. Ay yandık. Allah'ım inşallah ölmem. <laughs> Sön lan. Sön. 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 Hah bak. Nasıl akıllı bak. Döveceğimi biliyor. Aferin. Yüz verdim bu notundan dolayı sana. Hay ben sizin gibi yaratıklara. Hay. Yatalım da sabahleyin oraya gideceğim. Ben onlara gününü göstereceğim doğru.
Şimdi bakalım, şu taraftan gittik. Biz kazdık. Şuradan nereden kazdık? Nereden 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 nereden? Şuradan bir yerden kazdık. Ha. Bak belli. Ölürüm lan ben oradan. Dedim. Dedim. Mecburen oradan şeyle ineceğim. Gaza gaza. Son... Hmm, yirmi dakika dolmuş.
Ne yaptın? Video mu?
Madendeydim.
Videoyu mu durdurdun?
Yok. Bu da benim kardeş.
Ne yaptın?
Hadi sen git oyunu oyna. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bak restonumuz var, ışık taşımız, bilmem neyimiz. Şimdi iki tane oduna ihtiyacım var benim. İki tanecik. Ondan sonra şema. O zaman ben kazıyım geleyim, orada uzun sürer. Durduralım şimdi videoyu. Görüşürüz. Arkadaşlar geldik. E, Creeper zıkkımını hallettik. Örümceğe de daha demin fantezi yaşadım, kapattım. Ondan sonra ne yapacak? Ya biz lav alacaktık la, lavı nasıl alacağız? Ben onu hala aklımda. O zaman şu kazmalarımızı şuraya bırakalım. İki tane yaptım. Ne olur ne olmaz, kırılır mırılır. Bir de şeylerle uğraşmayalım. Şu ikisini alayım. Şunların canı az zaten. Şununla şuna kalsın. Ay ben kovayı niye almadım?
Bizim akıllı.
Yaptım, demirler vardı da o yüzden.
Kaç tane demir toplamıştın?
Bir stick var yine.
Hı.
Ondan sonra cıma. Orada iskelet denen, iskeletor denen bir tane
Ya.
adam vardı. O ne oldu ki acaba ya? Fe. O iskeletten çok korkuyorum şimdi. Üstünde ekipman da yok. Çatır çutur vuruyor.
Aldım vallahi aldım. Üstüne dökerim artık onu.
Geberir zaten.
Şimdi o zıkkım nerede? Gel lan gel. <gasps> Ay. Ay korktum lan.
Arkadan vuruyor.
Yerimden titredim ha bildiğin.
Arkadan birisi. Aha iskelet. Ay şey. Koş koş.
Gel lan gel gel.
Nereye düştün?
Oğlum ne oldu? Ha doğru, lav gitti ya. Gel lan gel gel. Gel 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 gel. Ben seni buraya çekmesini bilirim.
Sen or orada saklanırsan oraya gelir o.
Allah gel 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 gel. Oğlum nasıl vuruyor lan? Çak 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 çak. Elimde her daim taş kazmam olsun.
Seni güzel vuramıyor.
Gelsin vursun bak baba. Enayi. Bunun taktiğini çözdüm ben ya. Şu yaklaşsa bir.
Sen onun birazcık üstüne git, öyle gelir.
Gel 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 gel. Babana gel oğlum, babana gel.
Sen birazcık uzaklaş, öyle gelir o.
Oy kamerada yüzüm gözükmüyor. Arkadaşlar bir saniye şunu öldüreyim zaten bakacağım size.
Birazcık uzaklaş, o sana geliyor zaten. Uzaklaş sen, uzaklaş. Yaklaştıkça şey yapıyor, orada duruyor.
Şerefsiz gel şuradan gel lan gel.
Sen geç. Bunlar akıllı.
Onun akıllısını yiyeyim ben. Oğlum hakikaten biz ge- gebereceğiz.
Sen bir tane vur.
Bunu atalım bir şeye.
Lava at kesin. Aha. Yandı yandı, bitti kilo.
Tamam.
Yan.
Dedim bu lav bir işe yarayacak yani.
Nasıl geri çıkacaksın?
Yok yok yolu biliyorum ki.
Karanlık ama.
Şimdi baba bak. Meşale diye bir şey var. Şöyle.
Aha örümcek.
Şimdi de bu salakla uğraşacağız ya.
Aha demir buldum. Demirle işimiz yok ama. Şimdilik.
Şöyle hemen. Hemen.
Bak gelir saldırır. Sen bir git ona al.
Ya dur bir. La burayı niye koyduysak?
Oradaki kömürleri topla ya. Ama dur, çok kötü bir haberim var.
Odun kalmadı. Ağaçlı çubuk kalmadı. Sabah. İskelet olabilir.
İskelet haricinde hepsine kafa tutarım yani. Creeper'a bile.
Zombi de kötü.
Yo zombi ne? O gelmesin de o baş belası şey. Neyse arkadaşlar, madenden çıkabiliriz artık. Madende bir işimiz kalmadı. Oğlum şuradan gideceğimize nereden gidiyoruz ya? Şöyle hemen hemen hemen. Hatta biz çıkalım, ondan sonra evde görüşürük. Arkadaşlar çıkıyoruz. Ee, madenden çıktık. Lava aldım. Ee, elli tane demir, dört tane altın, yirmi dokuz tane redstone buldum. Zaten fazla ihtiyacım yok. Ee, ne yapacağım? Kılıç e, filan yapacağım. Ya gerektiği zaman gelir toplarız. Şöyle hemen bir yatalım da sabah mamah olsun. Sonra bunlarla uğraşması çok zor oluyor.
Yatama Yatamam çünkü yaratık var diyecek.
Allah kahretmeye.
Zombi ya da örümcek var. İskelet var. Onlardan sen uzak dur.
Lan gir. Oh.
Ama yatamam.
Ee, yatamam.
Bir dene. Bak yakında canavarlar var diye.
Şimdi arkadaşlar şu itemlarımızı koyalım da. Şunları koyalım, en önemlisi, en önemli olanları. Kazma, kürek, redstone.
Lav.
Redstone'la ben şey yapıyorum.
Lav.
Ee, gerekli itemları falan yapıyorum.
Lavı da koy.
Şimdi şu kazma lazım. Girişeceğiz ya birazdan.
Senin sende hiç kılıç yok mu?
Önemli olanları koyuyorum ya.
Kılıç yap.
Ne yapayım? Yapamadım eve bir türlü. Şimdi onu da şeyden yaparız, demirden.
Benim zengin evim var. Kendimin icabında. Yatıp
Minecraft lan, şuna mini giraffe demeyi bırak. Hadi gel bana bir Allah ya Muhammed. Hadi bismillah.
yakında mı?
Ay yarasaya vurduk lan.
Aha. La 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 la. Gel.
İçeride zombiyle kapışıyorum ya bildiğin. Hay ben senin gibi slime'ın.
Slime diyor ya.
Slime slime.
Yarasa yarasa. O yarasa yarasa.
Sus bir.
O yarasa da ne olmuyor.
Arkadaş bu ne? Arkadaşlar ben şunları bir temizlesem. Arkadaşlar neyse temizlemeden e, videoyu bitirelim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bunu kanalımda abone olmayı unutmayın.
Abimkin de abone olmayı unutmayın.
E, bitirelim videoyu burada. Maşallah yirmi sekiz dakika çekmişim. Ne yaptıysak o yarım saattir. Görüşürüz.